Canlı yayını başlar. Oğlum kimse gelmedi ki daha.
Olsun.
Balık mısın lan sen?
Evet, hepimiz yanındayız. Abi Discord'u kapat bak.
Nefes al. Nefes al yeter.
<laughs>
<laughs> Burayı anladınız mı?
Evet.
Anlamamışlar. Oğlum sen şunu neden böyle?
Çocuk cidden salak bak.
<laughs> Oğlum canlı yayında şu an manyak mısınız?
O yaptı.
Hiç kimse yok ki.
Ana lan eski yazıyor.
Ölmüşsün yani bence.
Benim olduğum anlaşılsın.
Ya hayır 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 hayır. Ya vay şey ya. Vay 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 vay.
Vay.
Counter Blocks gir.
Hayır.
Gir lan ona.
Evet.
Hayır.
Benim ne kadar pro olduğumu bildiği için Selim. Oğlum bu arada ben şaka yapmıyorum.
Bu çocuğun pingi 2000 oluyor o yüzden.
Gerçekten 30 kilo aldım.
Yo oğlum.
Oğlum ben gerçekten proyum bu ara Counter Blox'ta.
Kanka ben de artık epic şeyi açtım.
Benim pingim.
Oley, ben de artık epic desen açtım. Çok
Ben neden konuşurmuş gibi yapıyorsun? Yayındakilerle konuş. Bir kişi izliyor. Selamünaleyküm.
seni görmüyorum.
<laughs> Oğlum ben giderim.
Kanka şu.
Benim kameram şey olması zorunda.
Selamünaleyküm.
Kanka şey yapalım mı?
Kanka oyun açılmış.
Kanka 2 dakika. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ben de resim slide göstergesi yaptım ya. Nerede abi? Sahne miydi? Abi neydi?
Bence sahneydi.
Kanka görüntü.
Görüntü müydü lan?
Yok değil.
Ah, görüntüydü.
Değil değil.
Görüntü mü?
Hayır, hayır, facecam açmıyorum.
Görüntü koyacaksın.
Resimler.
Hayır abi, insanlar korkar.
Tamam.
Akın bu senin YouTube kanalının şeyi gibi bir şey.
Ne?
Fotoğraf. Abi cidden mi?
Gerçekten mi?
<laughs> Yayına bak oğlum. Sinirim bozuldu.
Kanka çık şunu kapat ya.
Kapat oğlum şunu ya.
Oğlum birazcık küçük de yap bari.
Hayır oğlum dalga geçiyorum ha.
Oğlum çocuk giriyormuş.
Oğlum
Yalnız
Çocuk giriyor.
velet girerse.
bu kaldı böyle.
Velet girerse ağlayıp çalıp.
Kanka bak inventory'e bak, bak skinimi gör.
Ha evet.
Niye lan? Niye böyle?
Oğlum senin neden 2019'da vardım var? Sen bu hesabı 2021'de açtın. Sen manyaksın.
Bu yedek hayat. Yedek şimdi, yedek şimdi, yedek.
Oğlum hayır, Akın 1 2 3 4 5 9 senin yedek hesabın mıydı? Aga çocuk burada hiç girmemiş. Yani Simon. Oğlum kimse izlemiyor ya.
Bir kişi.
Hayır oğlum o da biziz. Kendimizi izliyoruz.
Ems, mums, mums.
Olsun açalım.
Hayvan gibi kasıyor.
Peki taktik hani o?
Akın Reis. Akın Reis.
Kanka yazacağım.
Yarra. Kanka oradakilerin hepsi hiçbiri Türk olmuyor yalnız.
<laughs> Kanka Akın Reis vardı.
Ha doğru ne lan?
Kanka Akın Reis yazıyor ya, sen kör müsün?
Yok oğlum unuttum ben.
Kimse izlemiyor. Aga kimse izlemiyor.
Kanka kapat abi yayını.
<laughs>
O Akın Reis Pro çıktı lan.
Kanka. Yarrak olma. 553 is OP. Nice.
Kanka yarrak Obama. <laughs>
Sen görmedin mi oğlum onu? Kimse izlemiyor. Sinirim bozuldu.
Ya oğlum kapat. Hadi bay bay arkadaşlar. Lan Allah belanı.
Basma lan. Kanka burada olduğum sürece açık bırakacağım bunu.
Eğer Vay şerefsiz.
Kanka seni tuvalete gönderelim.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim kulağına. Dur dakika boşver. Senin kulağına derse sen daha çok söylersin.